Otur. bunda pasta. Kristina, pasta onda. Ta. Onda. Tamam. Lan Niko, onda pasta. Pasta onda. Onda. No. Ah. <laughs> <laughs> gata, gata, gata. Maiturzu, mai turcu, mai. Mai tur. Este acum. Este? Este, este. Da, hai. Acum. Acum, acum, acum. Evet, Tananın parkında şimdi hesap ödeyeceğiz. Eee Kristina Christina, Kristina Hesap ödeyeceğiz Kristina'yı bekleyeceğiz. Kristina God Costa Euro. Tana Dana e, lukru unde tane şey e, karansabeş. akasa lukru yeste moyna ha dana tana e, krist yeste e, dana? <laughs> da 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 <laughs> da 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 <gülüyor> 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 dana mıyna lükru ha? Mıyna dana. Mıyna. Mıyna. o Diminasa. Diminasa. gata, Diminasa. Diminasa. restoran. Cât costă? Cât? Uno pui? Uno pui? Doi nu? Uno pui? Da, nu. Una pui? La, da, nu no, cont, nu, no, nu. No. Singur, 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 singur. Șapte. Паста, паста, паста е сте, Кристина, паста. Та. Салата де фрукте. Ну, салат. Па, па. Да, ну. Ну, да. Гата, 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 гата. Майтур же, майтур же. Ако ма мерзе, мерзе, мерзе. Гата, гата, гата нико, нико гата. Гата. Гата, гата, хајде. Гата. Искузи. Kalt. Mult kalt. Ya <laughs> kap kap da kap da mult lükrü, normal. Kız şikayetçi. Sabahtan beri çalışıyor. Ne yapsın? Dışarısı kalabalık, sıcak. Bir de benim çenemi çekemez burada. Şapte. Şapte. Ya, e, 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 alda kolega yeste. De onu e, başış. No? Doy napoy, doy. Doin, doy. No? O, onu, onu e, Niko. La Niko. Ta. Bine, uno la Niko. Tu parkar kolega. Ha? No? parkar kolega tu. Tu, kasator, ta. Kasa Kasatorit. Kasatorit. Ta. Parkari kolega. No! No! No!